Merhabalar, ben Hakan Aküzüm. Bugün 17 Ocak 2022. Bugün çok ilginç bir haberden bahsedeceğim. BBC Türkçe'nin haberi. BBC'de veya başka yabancı herhangi bir kaynakta bulamadım bu haberi. Haberde RTL diye bir Hollandalı haber sitesine referans veriliyor fakat ben de Flemenkçe bilmediğim için daha fazla kurcalamadım. Haberin başlığı geleneksel Hollanda tutumluluğu, Başbakan Rutte'den Kanadalı mevkidaşı Trudeau'ya 58 euroluk resmi yemek. Detayında ise haberin Hollandalıların Avrupa'nın en tutumlu milletlerinden biri olarak bilindiği, 29 Ekim'de geçtiğimiz Ekim ayında Kanadalı Başbakan da dahil bir heyetin Hollanda'yı ziyaret ettiği, bu ziyaret sırasında bir akşam yemeğine çıkıldığı birlikte 12 kişilik bir heyetin yemekte toplam 800 küsür euro hesap ödendiği, bunun da kişi başı yaklaşık 60 euroya, 58 euroya denk geldiği anlatılmış. Ve bunun tabii tipik bir Hollanda tutumluluğu, cimriliği olduğuna dair ince espriler yazılmış. Restoranın menüsüne kadar dahi detaylar var. Menüsünde en pahalı yemek 25 euroymuş bu restoranın. Fakat işte hesabın bu kadar düşük gelmesinde alkol tüketilmemesi, tercih edilmemesi, onun yerine <laughs> maden suyu içilmesinin de etkili olduğu falan yazılmış. Haberin özü itibariyle detayı bu kadar. Gelelim yorumlanmasına. Hollanda ve Kanada nüfuslarına nazaran ekonomileri gayet güçlü, dünyanın en müreffeh iki ülkesi ve başbakan düzeyinde bir ziyaret söz konusu. Fakat gelen hesap kişi başı 60 euro. Gayet mütevazi bir hesap. Yani insan hayret ediyor. Bu 800 euro değil de 8000 euro dahi olsa hiç sırıtmayacak. Bu ülkelerin başbakanlık bütçelerine bir akşam yemeği için hiçbir şekilde dokunmayacak bir tutar olurdu, hesap olurdu. Fakat gayet mütevazi bir şekilde herhalde buradaki refleks devleti düşünmek olsa gerek. Hazır mevkideyken, güç elindeyken benden sonra tufan deyip aklına geleni yapmak yerine her türlü şatafattan, şaşadan taviz vermemek yerine sonuçta bir akşam yemeğinin diplomatik ilişkileri düzeyinde pek bir anlamı olması gerek. Akşam yemeğinin nerede yendiğinin, ne tüketildiğinin. Fakat orada konuşulanlar ülkelerin ekonomik politikalarına dair, savunma politikalarına dair, geleceklerine dair onlar daha önemli olsa gerek. Zannediyorum her iki ülkenin başbakanı da bunun bilincinde ve sonuçta birinin tercihi diğerinde yadırgamadan kabul etmiş birinin tercihini diğeri de. Bu ahlaksızlık tam bir Batı ahlaksızlığı. Yani kişilerden ziyade kurumların, kişilerden ziyade mevkilerin, kişilerden ziyade devletlerin ön planda olduğuna dair mükemmel bir örnek. Bu ahlaksızlığı da diğer Batı'nın aldığımız iyi yanları gibi umarım alırız.